Konuralp'te 7/24 kameralarla izlenen bir sitede bisiklet çalan hırsızın rahatlığı pes dedirtti. Bisikleti çalınan vatandaş ise hırsızın rahatlığına akıl sırrı erdiremedi.
Bisiklet çalan bir hırsıza denk geldik. Kamera 7/24 sitemizde kamera kaydı alındığına dair şey olduğu halde o kadar rahat bir şekilde bisikletiyle geliyor. Bisikletini diğer bloğa çekiyor, park ediyor. Ondan sonra geliyor. Burada bir 5 dakika, 2-3 dakika içerisinde kilidi kırıyor. Kilidi kırdıktan sonra diğer bisikleti bırakıp buradan ayrılıyor. Öğrenci arkadaşımızın bir bisikletiydi. Onunla da görüştüm. Ondan sonra zaten polislerle birlikte polise bilgi verdik. Şey yapıldı. Öğrenci arkadaşımızı mağdur etti. Eski bisikleti bıraktı. Polis arkadaşlara bilgi verdik. Şey yapıldı. Onlar depomuza, şu anda depomuzda muhafaza etmekteyiz. Bilgi olduğu zaman şikayetçi de olundu zaten. Herhangi bir şey olduğu zaman bize bilgi verip şey yapacaklarını söylediler. Ya şaka gibi herhalde bu vitessizdi. Aldığı çaldığı bisiklet vitesliydi. Bundan sıkıldı. Sabahleyin spor yapıyordu. Spordan dedi değiştireyim şu bisikleti. Kilitli görünce de herhalde kolay değiştirebiliyordu. Bunu başka yerden aldı. Herhalde anlaşıldı hani araba değiştirir ya hırsızlar bir yerden bir yere giderken tanınmasın, plakası bulunmasın, şey yapılmasın diye. Bunu herhalde bir süre kullandı. Başka yerlerde de kullandı ki şey olmasın diye. Maske değiştirir gibi şey yaptı. Başkasının bisikleti olduğu için kendince vicdanlı ama bizce vicdanlı olmadı. Hırsızları artık anlamakta zorluk çekiyorum. 7/24 güvenlik sistemiyle izlenmekte. Kameralarımız, şeylerimiz, buradaki içerideki asansörün üstünde kameralarımız, şeylerimiz var. Kameralara baka baka, gözünün içine baka baka insanlar bu kadar rahat nasıl hırsızlık yapıyor, nasıl şey yapıyor, aklım sırrım ermiyor.